üç dört beş Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi konusu ÖSYM Tadında Sorular Test dört ile birlikteyiz arkadaşlar. E, ikinci sorumuzda kimyasal maddelerin insan sağlığına ve çevreye zararlı etki, etkilerine dikkat çekmek için güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri kullanılmaktadır. Buna göre evlerimizde temizlik amaçlı kullanılan yukarıdaki maddeyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? E, korozif etkiye sahip, deriye e, temas ettiğinde e, onu yakan, aşındıran, metal yüzeyleri ya da fayans mermer yüzeyleri aşındıran özelliğe sahip, doğaya ve çevreye zarar veren bir kimyasaldır. Bu kabın içerisindeki arkadaşlar korozif ve çevreye zararlıdır. Gözleri ve deriyi korumak için özel önlemler alınmalı ve buharı solunulmamalıdır. Şuradaki işaretten bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Kontrolsüzce çevreye bırakıldığında canlılara, toprağa ve suya zarar vermektedir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Banu, Hasan ve Merve doktora giderek rahatsızlıklarını şöyle dile getiriyor. Banu, e, kendimi yorgun ve halsiz hissediyorum. Saçlarım dökülmeye, tırnaklarım incelmeye başladı. Ayrıca kansızlık var. Doktor hepsini dinledikten sonra ayrı ayrı şu teşhisleri koyuyor. Buna göre doktorun hangileri için koyduğu teşhis yanlıştır. Banu, kendimi yorgun ve halsiz hissediyorum. Saçlarım dökülmeye, tırnaklarım incelmeye başladı. Ayrıca kansızlık var. Saç dökülmesi, tırnakların incelmesi, kansızlıkla alakalı demir eksikliği var. Doğrudur arkadaşlar. Ee, Hasan, tansiyon ölçümlerim yüksek çıkmaya başladı. Vücudumun bazı yerlerinde ödem ve damarlarında sertlik oluşmaya başladı. Burada ise arkadaşlar sodyum fazlalığı var. Ee, biliyorsunuz halk arasında çok fazla tuzlu yediğimizde tansiyonum yükseldi deriz. Sodyum fazlalığından kaynaklanır. Yine Hasan için de doktorun koyduğu teşhis doğrudur arkadaşlar. Merve için kalp ritmimde biraz sıkıntı var. Böbreklerim iyi çalışmıyor. Hiperkalemiden şüpheleniyorum. Merve için kurşun eksikliği. Kurşun canlı için, insan için e, sağlığa zararlı bir e, ağır metaldir arkadaşlar. Kurşun eksikliği diye bir sıkıntı yoktur onun için insanlarda. Burada da yine sodyum potasyum eksikliğinden bahsedebiliriz. Böbrekleri iyi çalışmıyor çünkü. Eksiklikten bahsedebiliriz burada. Merve için konulan teşhis, teşhis doktor tarafından yanlıştır. Aşağıdaki olayların hangisiyle ilgili kimya disiplini yanlış verilmiştir? Metallerin kimyasal özelliklerinin incelenmesi, anorganik kimya, e, metaller, iyonik yapılı bileşikler, kovalent yapılı bileşikler yani asitler, bazlar, tuzlar, oksitler, metaller, bunları anorganik kimya inceler. D N A yapısının incelenmesi biyokimya ile alakalıdır arkadaşlar. Canlı vücudundaki kimyasal olayları biyokimya inceler. Tepkime hızı ve davranışları, tepkime hızı, davranışları, enerji değişimleri fizikokimyanın ilgi alanıdır. P V C'nin özelliklerinin geliştirilmesi, P V C bir polimerdir, polivinil klorürdür. Dolayısıyla bununla polimer kimyası ilgilenecek. Elektrokimya ise kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştüğü sistemleri inceleyen kimyanın alt disiplinlerindendir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Atık sulardaki ağır metallerin miktarının ölçülmesi analitik kimya, nicel ve nitel analiz yapar. Analitik kimyanın ilgi alanına girer arkadaşlar.
Beşinci soruda bir insan vücudunda bulunması gereken ve bulunan element miktarları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu insanla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kalsiyum miktarı azmış demek ki insan vücudunda bulunması gereken mavi, bulunan ise pembe. E, tam eşit miktarda bulunması gereken de bulunan potasyum yeterli. Demir ise fazla miktarda varmış. Buna göre vücudunda kalsiyum eksikliği ve demir fazlalığı olup potasyum yeterli düzeydedir. Grafiğin yorumu zaten buydu. Kemik hastalığı, kalp ritmi bozukluğu ve diş eti rahatsızlıkları olabilir. Kemik hastalığı kalsiyum eksikliğinden kaynaklanacak. Kalp, kalp ritmi bozukluğu ve diş eti rahatsızlıkları olabilir. Yine bunlar da e, kalsiyum eksikliğinden kaynaklanır. Kalp ritmi bozukluğu, kalsiyum, magnezyum, potasyum ama kemik hastalığı bu ifadede doğrudur arkadaşlar. Raşitizm, kalp ve karaciğer rahatsızlıkları olabilir. E, kemiklerde sıkıntı olacak. Raşitizm kemik hastalığı ile alakalı. Kalp ve karaciğer rahatsızlıkları olabilir. Demir fazlalığı var arkadaşlar. Demir fazlalığı e, kansızlıkla alakalı. Demir fazlalığı aşırı miktarda kan şeyle alakalı. Onun için burada da doğrudur. Raşitizm, kalp ve karaciğer hastalıkları olabilir. Demir fazlalığından kaynaklı sıkıntılardır bunlar da. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Üç farklı tür atom içeren X bileşiği tepkimeye girerek Y ve Z maddelerine dönüşüyor. Buna göre Y ve Z maddeleriyle ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? E, ikisi de elementtir Y ve Z'nin. Y ve Z'nin ikisinin de element olması mümkün değildir. Çünkü üç tane farklı tür atom içeriyor. Yani örneğin kalsiyum karbonat, kalsiyum, karbon, oksijen. Eğer bu elementlerine ayrışmış olsa kalsiyum, karbon, oksijen şeklinde Y, Z bir de farklı bir K gibi bir şey daha oluşması gerekiyordu. İkisi de elementtir ifadesi kesinlikle yanlıştır. Burada kalsiyum oksitle karbondioksit oluşur. Her ikisi de bileşiktir. Ama üç farklı tür atom içerip bir element bir bileşik de açığa çıkabilir. Ee, mesela mesela K C L O üç ısıtıldığı zaman arkadaşlar K C L artı O iki şeklinde ayrılır. Dolayısıyla element, moleküler yapılı bir element ve bileşik elde edildi. İkisi de bileşiktir ifadesi de e, ikisi de elementtir ifadesi kesinlikle yanlıştır. İkisi de bileşik ifadesi doğrudur. İkisi de bileşiktir ifadesi ikinci reaksiyona göre yanlıştır. Bir element diğeri bileşiktir ifadesi ikinci reaksiyona göre doğru, birinciye göre yanlıştır. Kesinlikle yanlış olan sorulduğu için bize arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki maddelerden hangisinin etiketinde olması gereken güvenlik sembolü yanlış verilmiştir? Evet, çamaşır suyu, hmm, çamaşır suyu ünlem işareti zehirli, toksik etkiye sahip. Dolayısıyla doğrudur.
E, klor gazı açığa çıkartıyor biliyorsunuz. E, Hidroklorik asitle karıştırıldığı zaman. Uranyum radyoaktif madde işareti doğrudur. Sülfürik asit yanıcı işareti yanlıştır arkadaşlar. Asitler, bazlar oksijenle reaksiyona girmez. Yani sodyum hidroksit de aynı şekilde oksijenle reaksiyona girmezler, yanmazlar, yanıcı değildirler. Korozif etkiye sahip bir şey olabilirdi. Dinamit patlayıcı, civa ise ölüm tehlikesi içeren sağlığa zararlı bir kimyasaldır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda milattan önce üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki yılları arasında yaşamış olan Aristo'yu bir zaman makinesi ile günümüze getirirsek, yukarıdakilerden hangilerini element olarak sınıflandırır için pişman olur? Yanlış soruya gittik arkadaşlar. Uygulamadan kaynaklı bir sıkıntı ile. Sekizinci sorumuzda aşağıdaki periyodik sistemdeki ilk on iki elementin sembolleriyle hazırlanmış dua saati verilmiştir. Buna göre akrep ve yelkovan hangi elementleri gösterdiğinde aralarındaki açı doksan derece olur? Lityum, oksijen. Lityumla oksijen nerede? Şurası şöyle doksan derece olmadı. Karbon ile neon. Karbon şurada. Neon da şurada yine doksan derece olmadı. Flor, magnezyum. Flor neredesin? Flor şuradasın. Magnezyum şurada. Evet, aradaki açı doksan derece oldu arkadaşlar. Flor ile magnezyumda doğru cevabımız C şıkkıdır. Berilyum karbon. Berilyum karbon şurası doksan derece değil. E, hidrojen azot. Hidrojen ve azot da şöyle karşılıklı sanki yüz seksen dereceye yakın değil. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.